<gülüyor> bu. <gülüyor> tamam. Bu. Tamam. Ee, şey, bu seçen yok muydu acaba? Ben onu biliyorum, bunu bilmiyorum. Ee, büyüğe mi koyduk, küçüğe mi koyduk? Aferin. Bence çay tamam. Ne yapayım yanına? Krep yapayım ben size. Ben harika krep yaparım. Nerede krep tavası? Orada. <laughs> Tamam, ha. bu? Yok, altta. Tamam. Ee, size şeyden var mı, böyle mayonez gibi sıkılıyor hani? Yok. <laughs> ha, yok. Ee. Yumurta kırmaktan çoşlanmıyorum, üzülüyorum kırılınca. İçinde küçük ceceler var mı, yazık değil mi onlara? <laughs>